Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, güzel günler dileyerek bugünkü çekimime başlamak istiyorum. Bugün sizlere e, asma yaprağından zeytinyağlı yaprak sarması yapacağım. Şu an yaprakların en güzel olduğu dönemde taze taze bahçemizden toplayıp benim tarifimle güzel bir yaprak sarması saralım. E, zeytinyağlı yaprak sarmamız için önce gidelim komşumuzun bahçesinden güzel güzel taze taze yapraklarımızı toplayalım. Gelelim. Burası komşumun bahçesi. Komşum Neriman Hanım'ın bahçesi. Ee, benim bahçemde daha henüz yapraklarım yok. Asmam çok küçük. Ee, seneye inşallah benimkiler de büyüyecek. Ama şimdi Neriman Hanım'ın yapraklarını toplayalım. Ee, gerçekten çok güzel yapraklar, taze taze, çıtır çıtır. Toplarken bile insan keyif alıyor. Ee, toplamaya kıyamıyorsun. Yaprak saracağımız zaman doğru komşumun bahçesine taze taze hemen toplayıp e, akşam sarmamızı sarabiliyoruz. Bu arada da komşuma teşekkür ediyorum yapraklar için. O kadar güzel olmuş ki yapraklar, hepsi çıtır çıtır, incecik, ipek gibi. Hangisini toplayacağımı bilemedim. Açıkçası hepsini toplayasım var. Benim bahçemde de asmalarım var ama daha küçük oldukları için çok fazla büyümediler. Seneye inşallah Allah kısmet ederse benim de yapraklarım, asmalarım büyüyecekler. Artık bahçeden toplayabileceğim. Ama bugün yapraklar komşumdan. Yapraklarımızı toplayalım sarmamızı sarmak için. Daha fazla oyalanmadan yapraklarımızı alalım, gidelim. Topladığım yaprakları önce şöyle bir elimde düzelttim, desteledim. Çukur bir kap içerisine tamamını şöyle güzelce yerleştirdim. Daha sonra üzerine biraz tuz gezdireceğim. Kaynar su döküp yumuşaması için bekleteceğim. Yaprakları haşlamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok taze yapraklar, haşlamaya gerek yok. Biraz yumuşaması için üzerine kaynar su döküp bekletmek yeterli olacak. Kaynattığım suyu yaprakların üzerine döktükten sonra ağzını kapatacağım. Ee, yumuşaması için birazcık bekleteceğim. Yapraklarımız beklerken biz de içini hazırlayalım.
Zeytinyağlı yaprak sarmamızın iç harcında kullanacağımız malzemeler: bir çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı ince ufalanmış kuru nane, iki üç diş sarımsak, altı tane de orta boy soğanımız var. Soğanları ince ince rondodan geçirip doğrayacağım. Sarımsakları da soğanla beraber ikisini birlikte. Baharat olarak da bir çay kaşığı tepeleme karabiber, bir çay kaşığı da pul biber koyacağım. Bunu siz kendi isteğinize göre baharatları artırıp eksiltebilirsiniz. Ama karabiberi bol olsun. Zeytinyağlı yaprak sarmasına karabiberi çok yakıştırıyorum. Soğanlarımızı ince ince kıydıktan sonra yağımızın içerisine alalım. Soğanlar yumuşayana kadar birazcık pişirelim. Bu arada zeytinyağlı yaprak sarmasının soğanı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. altı tane orta boy soğan doğradım. Soğanlarımız pişerken ben de bu arada pirinçlerimizi yıkayıp hazırlayayım. iki su bardağı pirinç kullanacağım. Soğanımız birazcık pişip yumuşadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası koydum. Çok fazla salça kullanmıyorum. Sadece içerisine renk katsın. Hafif biraz rengi pembe olsun. İnce ufalanmış bir yemek kaşığı kuru nane ekleyelim. Zeytinyağlının iç harcının lezzetli olmasını istiyorsanız arkadaşlar bol, nanesini bol tutalım. Ve karabiber. Karabiberi nanesi fazla olduğu zaman çok daha güzel oluyor. Bir çay kaşığı pul biber ekledim. Ee, dediğim gibi karabiberini de biraz bol ekleyelim. Bir buçuk çay kaşığına yakın karabiber ekledim. İçerisine dolmalık fıstık ve üzüm de ekleyebilirsiniz. Ee, ama ben e, zeytinyağlı yaprak sarmasının içerisinde hiç hoşlanmadığım için üzümden e, kullanmıyorum. Ama tercih sizin tabii, içerisine seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Baharatlarımızı ekledikten sonra güzelce karıştırıp yıkadığımız pirinci üzerine dökelim. Kullandığım pirinç iki su bardağı. Pirincimizi de güzelce karıştırdıktan sonra üzerine tuzumuzu ekleyelim. bir su bardağı da su ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra kısık ateşte pişene kadar, suyunu çekene kadar pişirelim arkadaşlar.
Suyunu çektikten sonra altını kapatalım. Ee, güzelce karıştırdıktan sonra üzerine taze naneniz varsa eğer e, bir demet de taze nane ekleyelim. Ee, eklemek zorunda değilsiniz. Elinizde varsa taze nane ekleyebilirsiniz. Hani yoksa e, çok da gerekli değil. Ocağımızı kapadıktan sonra nanemizi de ekleyip e, kapağını kapatalım. Bir on dakika dinlendirelim. Tencerenin altına e, bahçeden topladığım ekşi kırmızı eriklerden vardı. E, bunlardan şöyle bir avuç kadar içerisine koyuyorum. Çok da güzel oluyor. Erik e, dolmaya çok yakışıyor. Aklınızda olsun. E, eğer varsa böyle bu şekilde e, dolmanın altına koyabilirsiniz. Gerçekten e, lezzeti çok güzel. İç harcımız biraz soğuyup dinlendikten sonra artık yaprağımızı sarabiliriz. Şöyle yaprağımızı düz bir zemin üzerine yerleştirip içerisine bir tatlı kaşığı kadar iç harcımızdan yerleştirelim. İnce bir şekilde yaprağımızı kapatıp yanlarını da içerisine koyup güzelce ince bir şekilde sıkı sıkı saralım. Bu arada yapraklarımı tuzlu kaynar su içerisinde bekletmiştim. E, yaprakları yıkadım, e, tuzundan arındırdım. E, öyle sardım arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. E, tuzlu kalırsa eğer e, yaprağımız, yemeğimiz tuzlu olur. Her yaprağımızın içerisine bir tatlı kaşığı iç harcımızdan yerleştirip e, ince bir şekilde saralım. Önce üst kısmını yerleştirelim. Kenarlarını içerisine katlayıp incecik sıkı bir şekilde saralım. Yapraklarımızın tamamını bu şekilde yapıp hazırlayalım.
Taze taze dalından kopardığımız yapraklarımızı da sardık. Artık tenceremizin içerisine yerleştirebiliriz. Bir tencere yaprak sarması yaptık arkadaşlar. Tabi bu arada yaprakların tamamını yalnız başıma sarmadım arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Kayınvalidemle beraber sardık. Ellerine sağlık onun da. Çoğunu sağ olsun kayınvalidem sardı. Ellerine sağlık. Bu arada yapraklarımızı da yerleştirdikten sonra artık pişirme faslına geçebiliriz. Normalde zeytinyağlarının üzerine kimse salçalı sos yapmıyor ama ben bu şekilde çok seviyorum ve çok da lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası koydum arkadaşlar. İç harcının içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası koymuştum. Üzeri için, üzerinin sosu için bir tatlı kaşığı domates salçası kullandım. Hep bu şekilde hazırlarım. Bembeyaz olmasından hiç hoşlanmıyorum. Hafiften böyle renkli olması çok daha hoşuma gidiyor. Sıvı yağ ve domates salçasını biraz pişirdikten sonra üzerine iki buçuk su bardağı su ekledim. Yarım da limon suyu ekleyeceğim. Bu şekilde sosunu bu şekilde hazırladığınız zaman inanın çok, çok daha lezzetli olacak. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Tenceremizi ocağa aldıktan sonra hazırladığımız sosu dolmalarımızın üzerine güzelce gezdirelim. Sosu hafiften salçalı olduğu zaman hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de inanın lezzeti çok daha güzel oluyor. Ee, yani bu şekilde mutlaka denemenizi isterim. Sosumuzu da döktükten sonra tuzumuzu da ekleyelim. Üzerine kalan yapraklardan birkaç tane yerleştirelim. Daha sonra da yerleştirdiğimiz yaprakların üzerine yarım limon suyunu içerisine sıkmıştım. Yarısını da dilimledim. Dolmaların üzerine yerleştirip bir ağırlık kapatalım üzerine mutlaka. Eğer dolma taşınız varsa mutlaka bir dolma taşı kapatın. Eğer dolma taşı yoksa tencerenin içerisine girecek şekilde bir tane porselen tabak kapatabilirsiniz. Porselen tabak da koyduğunuz zaman aynı işlemi görecek. Kaynamaya çıktıktan sonra kısık ateşte bir saat pişirdim. Zaten yapraklarımız çok taze ve incecik olduğu için kısa süre içerisinde e, lokum gibi oldular gerçekten. Muhteşem bir kokusu var. Gerçekten nefis görünüyor. Lokum gibi oldu dolmalar. Üzerindeki yaprakları ve limonları da alalım.
Şöyle tenceremizi biraz sallayıp dolmalarımızı havalandıralım. Bir on on beş dakika dinlenmesi için bekleteceğim. Ama bu arada şöyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten nefis görünüyorlar. Sarmalarımız dinlenirken biz de bu arada sunum için hazırlık yapalım. Bir tane limon kabuğundan çiçek yapalım. Limonun başından başlayıp sonuna kadar hiç koparmamaya çalışarak güzelce ince bir şekilde soyalım. Limon kabuğu biraz sert olduğu için biraz zor soyuluyor ama domatesle yapmak bunu çok kolay. Aynı şekilde domatesle de yapabilirsiniz. Salataların üzerinde hoş bir görüntü olur. Soyduğumuz limon kabuğunun uç kısmından başlayarak şöyle küçük küçük sarıp döndürerek rulo halinde yapıp bitirelim. Kamera çekmemiş düzgün ama fark edemedim onu çekerken. Dekor için sarı gülümüz de hazır. Gülü yaptıktan sonra etrafını soyduğumuz limonu küçük küçük ince ince keselim. Süslemek için yaprak sarmalarımızın üzerinde kullanacağız. on beş yirmi dakika kadar beklettim birazcık dinlenmesi için. Daha sonra geniş bir tabağın içerisine tenceremizi boşaltalım. Daha sonra sunum için tabak hazırlayalım. Sarmalar da çok güzel pişmiş, lokum gibi. Alttaki erikler de hoş bir tat bırakmış, hafiften mayhoş bir tat. Bu eriklerden bütün sitelerin bahçesinde hemen hemen var. Ee, çoğu insan bunun yenmediğini düşünüyor. Mor yapraklı e, kırmızı erikler bunlar. Baharda toplayıp poşetleyip dipfrize koyuyorum. Ee, bütün kış boyunca da dolmaların altında kullanıyorum. Etli dolmada da zeytinyağlı dolmalarda da çok güzel oluyor. Hazırladığımız limonlarla da süslememizi de yapalım. Dolmamız hazır arkadaşlar. Gerçekten şahane bir dolma oldu. Bu da benim tarzımda bir tarif. Herkes farklı yapıyor zeytinyağlıyı. Bu da benim tarifim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Farklı bir lezzet. Bugün de asma yaprağından zeytinyağlı yaprak sarması yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.